Bak bak yaramazlar. Güreş yapıyor yine, güreş yapıyor. Bağırtıyor kardeşini. Ne yapıyorsun lan? Sen oğlansın diye yaramaz mısın sen oğlansın? Bir bak biniyor tepesine onun. O kuzularım benim. Pehlivan yetiştiriyorum pehlivan. Bunlar küçük ayak. Sonra orta, büyük orta derken altı ay sonra baş pehlivanlığa güreşecekler. Hı, hadi. Ops. <laughs> Elense çekiyor arkadaş. Ondan sonra da bir peşrev dalıyor. Haydi bakalım. Geredeli Durali ile Baka Baki suda kalp güreş tutuyor. Evet. Baki ağırlığını kullanıyor. Üstüne bindi. Durali alttan ters günde yapacağım diye uğraşıyor. Evet, kurtulamadı. Haydi. Baki bir kalksa hop. Haydi bakayım. Haydi pehlivanlar. <laughs> Yavrularım benim bunlar. Bunlar kırk günlük oldular. Bunlar kırk günlük artık el avuca sığmıyorlar. Anneler dışarı gezmeye gitti, bunları doyurdu. Mama da yiyorlar. Şişlerini de öğrendi, kuma yapıyorlar artık. Havamız nasıl? Maşallah havamız da bir yağıyor, bir kapanıyor. Gerede kurban olduğum memleketim. Günde dört mevsimi yaşıyoruz işte. Stadyum yine ana baba günü. Şimdi gençlere ama akşam yaşlılar yürüyüşe çıkarlar hep. Şimdiden de yürüyenler var da. Hadi bakayım. Gerede de hava nasıl diye merak edenler. Bakın en güzel cami minaresi bizim minaremizdir. Bak boyasına bakarsanız böyle güneş de böyle akşam güneşi vurduğu zaman altın yıldız parlıyor öyle. Fatih Camisi'ni biz yaptık mahalleler olarak. Karşı fidanlık, çamlıklı olan yer mezarlığımız. Şehir mezarlığı. Hadi görüşürüz. Ne hala lan, bırak lan. Bir bak bir bak kardeşini bağırtıyor bu ya. O da çok mu mızmız ne? <laughs> Film gibi bunları seyrediyorum ben işte. Filmden güzel bunlar. Bak hem bağırıyor hem de boşta kalınca sırnaşıyor ona. Ondan sonra da yatağımın altına kaçıyor. <laughs> Hadi görüşürüz.